Bana tamir için birçok araba geldi. Bu tır bozulan arabaları tamir için getirdi. Bu tır da bozulan bir tane kamyoneti ve kırmızı arabayı tamire getirdi. Hemen onları tamir etmem lazım. Ama öncelikle altını açmam gerekiyor. Belki tırın altında da birkaç araba vardır. Aa, gerçekten tırın altında da bir tane araba varmış. Hemen bunu da tamir etmem lazım. Önce kapaklarını açmam gerekiyor. Evet.
Aya.
Aa, beni bir müşteri arıyor galiba. Alo.
Alo.
Aa, iki tane telefon aynı anda çaldı. Önce birini açıyorum. Efendim Asil Bey, buyurun.
Alo.
Probleminiz nedir?
Arabalarım bozuldu.
Arabalarınız mı bozuldu? Tabii benim birkaç tane aracım var şu an tamir etmem gereken. Onları bitirdikten sonra gelebilirsiniz, tamam mı? Ya da getirin, sıraya koyarız. Arabanızı getirebilirsiniz benim için. Bir telefonum daha çalmıştı. Hemen şunu tamir etmeliyim.
Benim arabam. Buyurun.
Aa, problemi nedir bu arabanın?
Ben ama.
Sanırım bunun da kapıları açılıyor ve içerisinde yolcu koltuğunda bir takım problemler yaşanıyor. Hemen bu aracı da tamir etmeliyim. Bu da bozuk mu?
Evet buyurun.
Aa, hemen bunu da tamir etmeliyim. Öbür tarafını da çevirelim.
Birazdan bundan.
Tabii ki de. Teşekkür ederim bana yardımcı olduğunuz için.
Bir de bundan.
Hemen vidalarını da sıkmalıyım. Onu da alayım lütfen. Aa, siz de mi yardımcı oluyorsunuz bana? Hemen şu vidasını takar mısınız benim için? Aracıma takmam gerekiyor çünkü.
Oh.
Şu vidayı da. Keşke bir müşteri daha arasa da ona da bu vidayı sıktırsam. Çünkü müşteriler bana hep yardımcı oluyor. Ben de bu arabayı tamir edeyim.
Alo.
Aa, telefonum çalıyor. Alo.
Alo. Ben Chelsea'nin ablasıyım. Gelebilir miyim lütfen?
Tabii gelin lütfen. Benim de zaten bir müşteriye ihtiyacım vardı. Bekliyorum sizi.
Bye bye.
Bir müşteri daha geliyor Asil Bey.
Araba.
Aa, araç altta kaldı.
Tık tık.
Çıkırt, buyurun.
Çıkırt, merhaba.
Merhabalar, buyurun.
Arabamız bozuldu. Aküsü.
Aa, aküsü mü bitti bu arabanın? Hemen buna yeni bir akü bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar, Chelsea'nin arabasının güzelliğine bakar mısınız?
Aa!
Sanırım.
Chelsea burada alın.
Hemen Chelsea'yi de içine oturtalım. Chelsea'den bir yardım isteyelim acaba.
Chelse bize sorunu anlatsın.
İki tane çocuğum var.
Bakayım çocuklarınıza. Ya siz beklerken ben size müşterilerime çay ikram etmek istiyorum.
Anne. Sağlı.
Kahve ikram etmek istiyorum. Oturun isterseniz hemen sizin siparişlerinizi getireyim. Çayınızı nasıl alırsınız?
Diye ben.
Ballı alırsınız. Peki siz kahvenizi nasıl içersiniz?
Ben bir tane soğuk kahve istiyorum sütlü.
Soğuk sütlü kahve. Hemen şurada bir tane soğuk sütlü kahvemiz hazırdı. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Size de hemen bir ballı çay. Ballı çay da nasıl oluyorsa beyefendi ballı çay istedi. Buyurun.
Kedi için evleyin var mı?
Evet, kedi evim kalmadı ama onları da böyle hemen burada bekletebilirim kapının orada.
Çok iyi fikir.
Çok iyi fikir. Bu da burada bizi bekliyor.
Ben koyayım ben gidip gideyim.
Aa, kedi taklidi yapıyor bu beyefendi. Bir kedi taklidi yapar mısınız beyefendi? Aa, müşterilerim gerçekten çok değişik müşteriler. Beyefendi ballı çayını bitirdi. Şu an Chelsea'ye problemini sormamız gerekiyor. Chelsea, problem ne tam olarak anlatır mısınız lütfen?
Akışım bitti.
Aa, arabanın aküsü bitmiş. Hemen Asil Bey'den yardım isteyelim. Asil Bey, bu araba için bir akü alabilir misiniz lütfen?
Hı hı, tabii.
Hemen bu arabaya bir akü takmamız gerekiyor. Tornavida burada, bununla bu şekilde hemen aküsünü değiştirirseniz çok mutlu oluruz. Acaba sütlü kahvenizi beğendiniz mi, soğuk kahvenizi?
Evet. Ay bakayım çok güzelmiş.
Nasıl olmuş?
Ay bakayım. Bir dilim de dondurma yiyebilir miyim?
Teşekkür ederim. Tabii dondurma yerken ben de hemen aküsünü değiştiririm.
Neden?
Asil Bey, bu akü mü?
Evet abi.
Ama burası tam takılmamış. Bunu takar mısınız lütfen?
Oğlum ben bitirdim.
Çok teşekkür ederim. Hemen şuraya vereyim de tamirde çıraklar bunu düzenlesinler.
Gerçek dondurmanız var mı?
Gerçek dondurmamız maalesef kalmadı. Çünkü çocuklar dondurmaları çok yemek zararlıdır. O yüzden sadece yemekten sonra dondurma yiyoruz.
Ama benim canım çok dondurma. Ama ben yemek yedim.
Ne yedim bugün yemekte?
Karpuz yedim.
Karpuz yemekten sayılmaz. Pilav yemeniz gerekiyor. Etli pilav yemeniz gerekiyor.
Ama ben yedim.
Etli pilav ve makarna mı yediniz? Peki o zaman size dondurma getirebiliriz. Peki siz?
Ben kalmalıyım. Ben de yedim.
Dondurmalar bittiğine göre Chelsea'nin de arabası tamir oldu. Asil Bey, şu akünün takmak için kullandığınız tornavidayı buradan alabilir misiniz?
Aldım.
Mutlu musun Chelsea? Senin arabanı tamir ettik artık. Al bakalım ablanın yanına.
Kedilerimi sen taşıyor musun evime kadar?
Tabii hemen Masal'a yardım edelim. Onun kedilerini taşıyalım.
Ben iki çocuk.
Müşteri hanıma. Asil Bey, siz dükkanı bekler misiniz acaba?
Evet. Ben de geleyim ya.
Gelin peki.
Ay Masal'ın evi de çok güzelmiş. Müşterimin evi güneş alıyor. Güzel.
Hadi gidin evinize.
Tamamdır. Siz evinizin keyfine bakın lütfen.
Artık hadi.
Hemen şu araba tamir ettiğimiz arabaları da yerine koyalım. Bunları da tamir ettiğimize göre.
Ama neye de tamir edeceğim?
Hayır, onu altına koyacağız. Bu buradan geldi. Tır bunu buradan getirdi.
Ben bunu buraya koyacağım.
Kapatalım şimdi. Ama bu buraya.
Ben bunu giymek istiyorum.
Böyle. Tamam. Hanımefendi, siz evinizde istediğinizi giyebilirsiniz. Bize sormanıza gerek yok. Biz dükkandayız. Siz istediğinizi giyebilirsiniz tabii ki de hanımefendi. Bu hanımefendi de çok garip değil mi Asil? Bize sürekli sorular soruyor.
Evet.
Şimdi bu müşterinin araçlarını tamir etmemiz gerekiyor. Öncelikle tabii bunları indirmemiz gerekiyor böyle.
Bunu da indireyim.
Tabii hemen indirip buradan gönderelim lütfen.
Yok.
Evet, çok güzel bu kaydıraktan aşağıya doğru iniyor araçlar. Aracını kapatalım. Sıradaki araç gelsin lütfen.
Bana yiyeceğim.
Ben sıradaki aracı alayım.
Ben de yiyeceğim. Yattım. Ben de yattım anne.
İyi uykular oğlum. Asil aynı zamanda benim oğlum galiba. Hem müşteri hem oğlum. Bu araçları da buraya dizelim ve akşam için hazırlık yapalım.
Anne ben uyuyorum.
Artık iyi geceler. Arkadaşlar ben dükkanı kapatıyorum. Buradaki araçları tek tek tamir ettikten sonra dükkanı kapatacağım ve yarın tekrardan açacağım. Aa, Masal Hanım'a bakın. Asil Bey'e bakın. Asil Bey günaydın. <laughs> Dükkanda çok işimiz var diye Asil Bey işlerden kaçıyor galiba. Masal Hanım da <laughs> başına komik bir şapka takmış. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Yarın yeni bir tamir setinde görüşmek üzere. Bye bye.